Merhaba arkadaşlar. Bağırsak sağlığının ne kadar önemli olduğunu biliyor musunuz? Zayıf bir bağırsak genel sağlığınızı da olumsuz etkileyebilir. Neyse ki geçirgen bağırsak sendromunu önlemenin yolları var. Hadi başlayalım. Öncelikle beslenmenize dikkat edin. Doğal, işlenmemiş yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Gluten ve laktoz alımınızı sınırlandırmayı da deneyebilirsiniz. Bağırsaklarınızdaki dost bakterileri desteklemek de çok önemli. Fermente gıdalar yani yoğurt, kefir, turşu gibi besinleri sofranıza ekleyin. Anti-enflamatuar etkiye sahip gıdalar da faydalı olacaktır. Stres ve uykusuzluk da bağırsak sağlığınızı bozabilir. Stresle başa çıkmanın yollarını bulun ve kaliteli bir uyku çekmeye özen gösterin. Son olarak L-glutamin ve kolajen takviyesi almayı da düşünebilirsiniz. Tabii ki bu konuda doktorunuza danışmayı unutmayın. Unutmayın, sağlıklı bir bağırsak, sağlıklı bir siz demektir. Kendinize iyi bakın.